Thor gök gürültüsü, şimşek, fırtına, güreş, güç ve kutsamanın Aesir tanrısıydı. Aynı zamanda Aesir'in şampiyonu olarak da biliniyordu. Güçlü savaşçılardan oluşan bir ailenin üyesiydi ve Odin'le Fjorgyn'in oğluydu. Annesi Fjorgyn'den dolayı yarı dev yarı tanrı olan Thor, Allfather yüzünden resmen ailesinin kuklası olup korkuyla birlikte itaat ederek büyümüştü. Oyun Karakterleri serisinin 20. videosuna hoş geldiniz. God of War'daki Thor hakkında kendi fikrimi söylemeden önce size en detaylı incelemeyi sunmaya çalışacağım. Çünkü Thor, Kratos ve Atreus kadar olmasa da onlardan sonra ciddi bir lore'a sahip olan en önemli karakterlerden biri. Ne demek istediğimi videoyu izledikçe daha iyi anlayacaksınız. Eğer zaten bilmediğiniz eksik bilgiler varsa ya da kafanızda bazı şeyler oturmuyorsa bu videodan sonra taşlar biraz daha yerine oturacak diyebilirim. Ama önce af buyurun, ilk defa izleyenler ve abone olmayanlar için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu benim kanalı açtığımdan beri ilk konseptim ve bu yola başlarken biraz daha karakterlerin üretilirken nasıl üretildiğini, neden bazı karakterlerin belli sınırlar içinde olduğunu, yani sanatını, mutfağını anlatarak başladım. Sizin verdiğiniz destekle birlikte de 20. karaktere kadar geldik. Daha nice onlara, yüzlere diyelim. Bir yandan da herkes için bu serinin güzel bir arşiv olduğunu düşünüyorum. Umarım merak edenler, ilgilenenler için güzel, keyifli bir içerik serisi oluyordur. Her videodan sonra da kanalımdaki topluluk kısmında bir sonraki karakteri belirlemek için bir anket oluşturuyorum. Yani aslında bir sonraki karakteri sizler belirliyorsunuz. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen Thor hakkında detaylara geçelim ama bu artık bu işin klasiği biliyorsunuz. Çünkü abone olmayıp izleyen birçok insan var. Gerçekten videolarımı beğeniyorsanız ve tek tıkla destek olmak istiyorsanız yeni hedefim olan 10.000 abone hedefime ulaşmam için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca çanı da açarak anketlerden haberdar olmayı unutmayın. Oyun karakterleri serisi Thor'la devam ediyor. Mitolojide Thor güçlü gök gürültüsü tanrısı olarak bilinirdi. Sadık ve onurlu savaşçılar ona özenirdi, onun gibi olmayı hayal ederdi. Bu da onu savaşçıların favori tanrı figürü haline getirmişti. Aynı zamanda Thor, Aesir tanrıları ve Aesir kalesi olan Asgard'ı tanrıların düşmanı olan devlerin saldırılarına karşı koruyan yorulmaz bir savunucusuydu. Hiç kimse de bu göreve Thor kadar uygun değildi. Cesareti ve görev duygusu sarsılmaz, fiziksel gücü de eşsizdi. En güçlü silahı ise Mjolnir'di ve nadiren onsuz bir yere giderdi. Thor'un en özel düşmanı ise insan dünyası Midgard'ın etrafını çevreleyen devasa deniz yılanı Jormungandr'dı. Efsaneye göre bir balık avı gezisi sırasında Thor Jormungandr'ı okyanustan çıkarmaya çalışır ama dev arkadaşı korkudan oltayı kesip onu durdurur. Daha sonra ise Thor ve Jormungandr Ragnarok'ta karşı karşıya gelir ve burada ikili birbirlerinin hayatlarına son verirler. God of War'da ise manipülasyon ustası olan Odin'in oğlu Thor hakkında başından beri bir planı vardı. Thor'a sürekli devlere karşı bir nefret aşılayarak onun ruhunu ele geçirip daha uysal bir hale getirmişti. Özellikle annesinin ölümünden sonra Thor Annesinden kalan dev mirasını tamamen reddetmişti ve Aesir şampiyonu olarak kaderini benimsemişti. Hayatının bir noktasındaysa Thor Sif'le evlenecekti ve ondan bir oğlu ve bir kızı olacaktı. Thor'un ayrıca Jarnsaxa'yla birlikteliğinden Magni adında başka bir oğlu da vardı. Odin, Brok ve Sindri'yi Thor'un Asgard'ı koruması için güçlü bir silah olan Mjolnir'i yapmaları için görevlendirmişti. Her iki cüce kardeş de yıllar sonra çekici yaptıklarına acı bir şekilde pişman olacaklardı. Çünkü Thor bunu diyarlara kısıtlama olmaksızın ölüm ve yıkım yaymak için kullanacaktı. Odin, devlerin geleceğe dair gizli bilgileri çalmaya çalıştığını fark ettiğinde Jotunheim'dan kaçmak zorunda kaldıktan sonra öfkeyle Thor'a Midgard'da bulabildiği her devi katletmek için Mjolnir'i kullanmasını emretmişti. Son derece acımasız olan Thor düşmanlarına hiç merhamet göstermiyordu. Mimir onun kana susamışlığının Odin'in paranoyasından sonra en büyük tek şey olduğunu belirtiyor ve çoğu kişi onu Aesir tanrılarının en kötüsü olarak görüyordu. Yarı dev olmasına rağmen Thor bulabildiği herhangi bir deve işkence edip öldürmekten sadist bir zevk alıyordu. Çünkü onların diyarlar için felaketten başka bir şey olmadığına inanıyordu. Bu durum annesi Fjorgyn'in bir dev olmasına rağmen Thor'un kendi yarı türüne karşı güçlü bir ön yargıya sahip olduğunu gösteriyor. Laufey öldüğünde Thor, Midgard'daki devlerin çoğunu katletmiş ve 9 diyarın en güçlü İskandinav tanrısı olarak korku verici bir üne kavuşmuştu. Vanaheim'de bir noktada sarhoş olan Thor, Laufey ile savaşmış, vadinin yok olmasına ve orada birçok canın ölmesine katkıda bulunmuştu. Her ikisi de eşit bir şekilde kapışmışlardı ve bu kavga bir çıkmazla ardında donmuş bir şimşek işaretinin oluşmasıyla sonuçlanmıştı. Odin daha sonra 9 diyar gölüne bakan devasa bir Thor heykeli yaptırmıştı. Hem Sindri hem de Brok yapımına yardım etmeyi reddetse de heykel sonunda bilinmeyen bir heykeltıraş tarafından inşa edilmişti. Heykel Thor'a benzer şekilde yapılmış olmasına rağmen Yıldırım Tanrısı açık bir şekilde sonuçtan memnun değildi ve Odin Thor'un çok daha gurur duyduğu bir heykeltıraş getirmeye karar vermişti. Dev Tamur oğlu Grimtur'u aramak için Midgard'a gittiğinde Thor ortaya çıkmıştı ve taş ustasını kendi keskisinin üzerine düşürerek öldürmüştü. Tamur'un devasa bedeni Vanir tanrısı Njord'e tapan bir balıkçı köyünü ezmişti. Thor her zaman devi köye düşürüp yok etmeyi planlıyormuş gibi davranıyordu ama Mimir bunun sadece bir şans olduğunu belirtiyordu. Daha sonra cinayetin ardından Odin ölümlü kılığına giren Tamur'un oğlu Hrimthur'la Asgard'ın duvarlarını neredeyse imkansız bir süre içinde onarmak için iddiaya girmişti. Odin iddiayı kaybetmişti ve taş ustasının bir Jötun olarak gerçek doğasını keşfettiğinde Thor'u Hrimthur'u öldürmesi için göndermişti. Ama Hrimthur Odin'in haberi olmadan duvarlarda bir zaaf bırakmıştı ve aldatmacasının sırrını Surtur'un gelip Asgard'ı küle çevireceği Ragnarok'a hazırlık için yalnızca Freya'ya söylemişti. Bir gün dev kralı olan Thrym Mjolnir'i çalmayı başarmıştı ve onunla birlikte Jotunheim'a kaçmıştı. Bu sırada ise Thor uyuyordu. Daha sonra Freya ile birlikte Jotunheim'a gizlice girdiler ve Thrym'in bulunduğu düğün şölenine katıldılar. Tören sırasında dev kral Mjolnir'i ortaya çıkardığında Thor da kendini ortaya çıkardı ve çekicini geri aldı. Bunun sonucunda ise Thor, Thrym dahil tüm devlerin kafataslarını parçalayarak onları katletmeye başlamıştı. Ta ki Freya Thor'u ve kendisini Asgard'a geri döndürmek için Vanir büyüsü yapana kadar. Thor diğer Aesir'in gözünde akıl sağlığını uzun zaman önce kaybetmiş olmasına ve tehlikeli derecede dengesiz olarak görülmesine rağmen kardeşi Baldur'a hala tamamen güvenebiliyordu. Efsanevi Mjolnir'in yaratılmasının ve dev soykırımının ardından yarı dev yarı tanrı olan Thor'un nefreti Midgard'daki devasa Jörmungandr'la karşı karşıya gelme anında doruğa ulaşmıştı. Kaderinde Ragnarok sırasında dünya yılanını öldürmesiyle ve Aesir saldırılarının kötü şöhretli sembolü olmasıyla tanınıyordu. Odin'in sağ kolu ve ana uşağı olarak hizmet ederken genellikle eğer gözdağı gerekirse Allfather'ın elçisi olarak gönderiliyordu. Magni ve Modi'yi Kratos ve Atreus'un öldürdüğünü öğrendiğinde hayatı daha da karanlık bir hale almıştı. Bu onu her zamankinden daha perişan hale getirmişti ki zaten eski yöntemlerine geri dönmeye hemen başlamıştı. Fimbulwinter'ın başlamasının ardından Thor, Odin tarafından Ragnarok'u önlemek amacıyla Spartalı ile bir anlaşma yapmayı umarak Kratos'la müzakere etmekle görevlendirildi. Gök gürültüsü tanrısı nihayet Spartalı ile karşılaştığında aslında ailesinin yavaş ama emin adımlarla dağılmasına tanık olduktan sonra sessizce acı çekiyordu. Kratos'u rakibi olarak gören ve Spartalı'nın geçmişini farkında olan Thor sonunda bir çıkmazla sonuçlanan efsanevi bir düelloda oğullarının katilinden kanını talep etmişti. Asgard'a döndüğünde ise Odin efsanevi yaratılış maskesinin eksik parçalarını bulması için ondan Loki ile birlikte çalışmasını istedi. Thor gönülsüzce Atreus'un koruması olarak görevini kabul etmişti ve ikisi arasındaki bu kutsal olmayan ittifak kolay olmasa da gök gürültüsü tanrısı yine de görevini yerine getiriyordu. Daha sonra her zamankinden daha kırgın ve çileden çıkan Thor, Odin'e olan sadakatinin hem karısı hem de düşmanları tarafından ciddi şekilde sorgulanması nedeniyle daha kişisel sorunlarla baş başa kalmıştı. Allfather'a karşı gelmek istemeyen ve onunla açıkça yüzleşme cesaretinden yoksun olan Thor, bunun yerine öfkesini ve hayal kırıklığını Loki ile paylaşmıştı. Bu durum sadece Odin'in kendisini düşmanlarına ifşa etmesine neden olmakla kalmadı, aynı zamanda Kratos'un Ragnarok'u tetiklemesine de yol açmıştı. Ragnarok'ta ise büyük bir mücadele veren Thor, Jörmungandr'ı başarıyla geçmişe göndermişti ama işgalci güçlerin Asgard duvarlarını aşmasını engelleyememişti. Sonrasında Kratos'un Thrud'la birlikte olduğunu fark eden Thor, öfkesini Sparta'nın hayaletine yönelterek Odin'in salonunun önünde son bir kez onunla savaşmaya başlamıştı. Bu düello ölümüne bir mücadeleydi ve içlerinden biri bu çetin sınavdan sağ çıkamayacaktı. Ama Thor bu sefer önceki karşılaşmalarına göre daha temkinli ve daha hazırlıklı bir rakiple karşı karşıyaydı. Savaşı Asgard'a getirmek ve ailesini yok etmekle Kratos'u suçlayan Yıldırım Tanrısı öfkesinden ötürü kör olmuştu. Kratos tarafından yaralanan öfkeli Aesir tüm gücüyle saldırsa da Spartalı'nın disiplinini kırmayı başaramamıştı. Kratos sonunda Leviathan baltasının dayanıklılığıyla Mjolnir'in gücünü alt etmeyi başarmıştı. Yorgun ve mağlup olan Thor en sonunda kızının iyiliği için mantıklı düşünmeyi tercih etmişti. Odin hemen sonrasında şahsen ortaya çıkıp oğlunu dövüşe devam etmesi için teşvik ettiğinde Thor'un gözleri artık açılmıştı. Babasının gerçekte ne olduğunu ve kendisini ne hale getirdiğini daha iyi anlamıştı. Gök gürültüsü tanrısı ilk kez açıkça Odin'e itaatsizlik etmeye cesaret ettiğinde kendi babası Odin'in ellerinde can vermişti.
Thor'un ölmeden önce son düşüncesi ise sevgili kızı Thrud içindi ve ölümünün ardından ortadan kaybolmuştu. 9 diyarda bir canavar olarak görülmesine rağmen Thor aslında bakıldığında oldukça trajik bir karakterdi. Odin tarafından en büyük savaş tehdidi olarak yetiştirildi ve duygusal olarak istismar edildi. Thor yaptıklarının doğru olmadığını, hatta iyilikten çok uzak davranışlar olduğunu biliyordu ve bundan dolayı da suçluluk da duyuyordu. Ama yine de yolunu değiştirip daha iyi biri olma şansını asla kendinde görmüyordu. Kratos'un çocuklar için daha iyi biri olmaları gerektiği konusunda ısrar etmesinden sonra Thor, Ragnarok sırasında kısa da olsa nihayet bunu başarabilmişti. Thor'un kötü şöhreti aslında Olimpos tanrıları arasında en kötü olarak kabul edilen Ares'e ve tüm Yunanistan'da korkulan, kana susamış olan Kratos'a benziyordu. Ama Thor'u Ares'ten farklı kılan şey korkaklıktan hoşlanmadığı için onur duygusuna sahip gibi görünmesiydi. Modi en sevdiği oğlu Magni'nin peşinden kaçtığında ölmüştü. Thor buna çok öfkelenmişti ve hayatta kalan oğlunu Kratos'tan kaçtığı için dövmüştü. Üstüne Modi'yi korkak olarak nitelendirmişti. Aynı zamanda sadık takipçilerinden biri öldüğünde aileyi ziyaret etmek için zaman ayırdığı için ibadet edenleriyle de bir şekilde ilgileniyordu. Ama o zaman bile özellikle sarhoşken kolayca öfkelenebiliyor ve yüksek statüsünden yararlanabiliyordu. Thor ve Ares arasındaki en büyük zıtlıksa Ares'in hain olduğu ve Olimpos'un tahtını kendisi için ele geçirmek için Zeus'u sahip olduklarını gasp etmeyi arzulamasıydı. Bunun aksine Thor babasına karşı duracak iradeye ve cesarete hiç sahip olamamıştı. Karanlık taraflarına rağmen Thor ailesine derinden değer verdiğini ve güvendiğini bizlere de gösteriyordu. Magni ile Modi'nin ölümünün ardından eşi Sif gibi kızı Thrud'u da güçlü bir şekilde koruyordu. Odin'in ona yaşattığı onca şeye rağmen hayatının büyük bölümünde Odin'e körü körüne sadık kaldı ve umutsuzca babasının onayını kazanmaya çalıştı. Ama Kratos ve Atreus'tan intikam almak için Odin'in emirlerine gizlice karşı da çıkmıştı. Bu yüzden çok ufak da olsa derinlerde babasının güce her şeyden önce değer vermesini sorgulamaya başladığını görebilmiştik. Kratos'a olan nefretine rağmen Thor'un Spartalı'nın hem tanrı katili hem de dünyaların yok edicisi lakapları itibarının farkında olduğunu ve bu üne hayran kaldığını da gösteriyordu. İlk düellolarında bu yüzden Kratos'un içindeki canavarı görmek istemesi, eski benliğini serbest bırakmaya zorlaması bu yüzdendi. Oyun karakterleri serisi kaldığı yerden devam edecek. Kanalımdaki topluluk kısmında bir sonraki karakter anketine katılmayı unutmayın. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlarda ve içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.